Mesela kesin ameliyat olacağım, kesin bu ortadan kalkacak dediğini duyuyoruz. Halbuki orada da herhalde yüzde yüz kesin bir şey yok değil mi?
Kesinlikle. Bakın, bir hastayı ameliyat etmeye çalışırsınız bel fıtığından veya diz protezinden ameliyat edersiniz. Çok iyi sonuç alıyoruz der doktor arkadaşımız.
Hı hı.
Derse hasta da orada yaparken e, sinire hafif dokunabilir. Sinirde arıza çıkarabilir. Veyahut da hastayı güzel ameliyat yaptınız, gece hasta kanıyor. Böyle felç kalkan hastalarımız var ameliyattan sonra. Veya diz protezinde çok güzel sonuç çıkarıyoruz diye diyebilirsiniz ama hasta anestezide ölebilir.
Allah göstermesin.
Orada karışık bir bölge olduğu için siz kemik uçlarını, eklem yapısını kesiyorsunuz.
Hı hı.
Tamamen atıyorsunuz çöpe. Oraya nal gibi platin koyuyorsunuz. Bunu yaparken işte sinir zedelenmesi yaparsanız düşük ayak gelişebiliyor. Veya yaparken emboli atıp akciğere uzun bir süre yoğun bakım dönemi geçirebiliyorsunuz. Beyine atarsa bu sefer bir tarafınız felç olabiliyor. İşte diz için bunlardan korkuyoruz. Ameliyat demeyi bu yüzden ertelemek istiyoruz veya hiç ameliyat olma diyoruz. Biz şimdi evre üçlere bile, evre ikilere protez önerildiğini görüyoruz bazı arkadaşlar arasında. Ama bu o arkadaşın tecrübesizliğini gösterir. Evreyi daha saptayamamış. Yani neden böyle yapar bilemem tabii ki. Hangi kaygı buna, bu arkadaşın buna itmiştir bilemem. Ama şu var, genel kanaat şu ki hastayı cerrahisiz, yani protezsiz, ameliyatsız biz hayatını idame ettirelim. Çünkü protezde yaptınız, o an bir ay, dört ay, altı ay, bazen bir sene hasta ciddi protez nedeniyle sıkıntı çekebiliyor. Bir hastayı biz ameli-, ölüm riskine atalım mı?
Yani biliyor.
Neyden? Ameliyat için anestezi uyguluyorsunuz. Hani bizzat babam benim anestezi alırken vefat etti. O yüzden hastayı bu riske sokacak kadar ileri mi durum? Sokmayalım mı, sokalım mı? Burada ciddi anamız babamız gibi karar vermeli. Veya emboli atarsa ne yapacağız? Diz için bir taraf gitti. Keşke dizim dursaydı da hocam, bu tür hastalar var. Bir tarafı ameliyat esnasında felç olmuş. Hocam keşke dizim öyle ağrısaydı da burası tutsaydı diyen çok hasta var hakikaten. Diz kapağı on kişide ameliyat yapıyorsunuz, on kişiden birinde diz kapağı kırılıyor. Yani buralarda çok şey var. Yani çelişkili ifadeler de doktor arkadaşlarımız tarafından kullanılıyor. Keşke aynı şeyleri hastalarımıza güzelce anlatsak. O zaman hastalarımızın plasebosu artar.